Su göbekte yardırmaya başladılar ve koşu kızıştı. İki dakika akıllı oldu. Bu grubu force ediyor ve en büyük kulvardan da bık bık koptu geliyor. Koşunun gayrimilli hasıla sonuçları otuz dört, otuz beş, otuz beş.
At deyince akla gelen tek isim Muzaffer Sondörtyüz.
De ilk at olarak starting box gerisindeki yerini alıyor. Koşu başlamadan evvel yüz elli metre ileride ayakta hareketsiz bekleyen adam da şimdi yerini aldı. Yerini almayan tek bir at kaldı. O da huzursuz kurbağa. Şimdi gözleri, kulağı ve burnu kapanan huzursuz kurbağa boğularak mefta oluyor ve konserler kurulu tarafından yarıştan çıkarılıyor. Evet, son at olarak da Dingil yerini aldı. Dingil <laughs> tam üç yüz elli, üç yüz elli altı yaşında bir at ve son yarışını yüz sene evvel Avusturya İmparatorluğu'nda yapmış. O yarışta da sonuncu olmuş. Biraz formsuz ve gereksiz bir at. elli sene evvel damızlığa ayrılmalı ve evlere süt dağıtmalıyken son yarışında U E F A'yı kazanması bu atı korkulan bir yarış atı haline getirdi. Şimdi bu koşuyla yarış hayatının ilk koşusunu koşmuş olacak. Evet, sekiz yüz yaş ve üstü taylar tam üç metrelik helikopter pistinde yardıracaklar. Kazanan at bir tur helikoptere binip tepeden tüm şehre kişneyecek. Sonra da kırk beş metreden denize, kırk beş metreden denize bırakılacak ve yüzeyde kalırsa kafası okşanacak.
Ve aynı zamanda tokat manyağı yapıl <laughs> yapılacak. <laughs> Bir saniye. Evet, <clears throat> günün yüzüncü altılının beş yüzüncü ayağı için atlar da eklemeye geçti. Beyaz bayrak kalktı, start verildi ve koşu başladı. Atlar deli gibi <clears throat> fırladılar. Kafayı daha kırk sene önce kırmış olan safkan Man Kafa liderliği alıyor ve bir kilometrede fark yapıyor. Arkasından şimdi Rambo üç geliyor. Rambo üç geliyor, Mor Kale. Evet, Mor Lale kaçıyor. Man Kafa kovalıyor. Man Kafa kaçıyor. Mor Lale kovalıyor. Bu üç safkan dönüşümlü olarak liderliği alırken şimdi de ortadan Kazmanın gayretlerini görüyorum. Hırdavat da bu safkanı kovalıyor ve iki at öndeki grubu force ediyor şimdi. Derken yerin altından koca kafa Henry çıktı geliyor. Koca kafa Henry çıktı geliyor. Kazma kaçıyor. Mor Lale kovalıyor. Man kafa kaçıyor. Kazma altına kaçırıyor ve en dış kulvardan da Istaka kafalı koptu geliyor. Istaka kafalı koptu geliyor. Man kafa direniyor. Kazma araya girmeye çalışıyor ama on yedinci Sevimsiz Ninja koşusunu Bülent Serttaş'ın Sessiz Olalım Burası Kütüphane adlı daha doğmamış atı kazanıyor. Resmi olan sıralama Rocky bir, Star Wars iki, Rambo üç, Polis Akademisi dört. Koşunun galibi üç numaralı safkan Sessiz Olalım Burası Kütüphane oldu.